Özgür Özel bugün öyle bir çıkış yaptı ki, kardeşim dedi, benim çok müthiş bir sürprizim var. Mersin'de konuştu ve o sürprizi açıkladı arkadaşlar. Şimdi bir dinleyelim sürprizini.
Peki bu verdiği maaşla 14.500 lirayla geçim olur mu? Bu asgari ücretle geçim olur mu? O zaman anladığı dilden konuşacağız. O zaman söylediğini ve hak ettiğini yapacağız. Hazır mısınız? Mersin'den başlıyoruz ve bütün Türkiye'deki emeklileri, asgari ücretlileri, tüm ezilenleri bu iktidara kırmızı kart göstermeye davet ediyorum.
<laughs> Sürpriz bu. Ne bekliyordunuz?